Malzemelerimiz hazırsa baba pizzasına başlayabiliriz. Malzememizi size tanıtayım. Mayalı hamurumuz önceden yoğurduk. yirmi dakika beklettik. Üstüne koyacağımız kıymalı bir pizzamız olacak zaten. Kıyma, mısır, kaşar peynirimiz, zeytinimiz, e, biber ve domates. Sosu içinde hazırlamış olduğumuz salça, toz biber, e, ve kekik, zeytinyağlı. Bir de hamur yapışmasın diye kullanacağımız unumuz. Pizzamızı şu şekilde yapacağız. Pizzamızı tavada ilk önce hamurunu biraz, e, orta kıvamlı yapacağız. Sonra airfryer'e atacağız. Bakalım baba pizzamız bugün nasıl olacak? Çocuklarımla birlikte yapacağımız sosyal bir pizzamız olacak. Berken Efendi, bir de burada Deniz var. Deniz eline oklavayı almış. Birlikte birazdan baba pizzasına başlayacağız. Hazır mısınız çocuklar? O zaman baba pizzasına başlıyoruz. Şimdi duraklatma zamanı. Pizza hamurumuzu şu an açıyoruz. Pizza hamurumuzu şu şekilde ellerimizle güzelce açıyoruz. Dur dur. Pizza hamurumuz şu an oluyor. Tabii ki de tam pişirilmemesi gerekir. Çünkü airfryer'de de hamur biraz pişirecek. Orta kıvamda biraz pişirilmiş olacak.
Açtım.
Gördüğünüz gibi pizza hamuru bu kıvamda olacak. Tam pişmeyecek, az bir şey pişecek. Şu an airfryer içine koyduk. Şimdi malzemelerimizi ekleyeceğiz. İlk önce hazırlamış olduğumuz sosumuzla güzelce bir sosluyoruz.
Bu çok güzel kokuyor. Bu biraz da yiyeyim.
Güzelce bu şekilde bir sosluyoruz. Burayı göster sosumuzla. Güzelce sos, sosluyoruz. Sonra da diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Malzemelerde ilk önce kaşarı ekleyeceksiniz. Sonra da fark etmez. Üstüne sırayla diğer malzemeleri ekleyebilirsiniz. Deniz de tabii ki de aşağıda tencerenin içine bir şeyler koyuyor. O da galiba bir yemek yapıyor. Tencere yemeği yapıyor büyük ihtimalle Deniz.
Tencere yemeğidir o ya çorba ya da mercimek çorbası. Bir tür çorba o.
Galiba mercimek çorbası yapıyor. Tamam. Bu şekilde sosladıktan sonra şimdi malzememizi ekleyeceğiz.
Evet.
Tamam. Berken şu an kapat.
Açtım.
Pizzamız bu şekilde hazır. Malzememizi ekledik. Şimdi de airfryer'imize götürüp koyuyoruz.
Bu Deniz'in sırası.